Evet, kısraklar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Karadeniz koşusu başladı. 10 numaralı Snow Bird 2,5-3 boy kadar gecikti. Ekürlerden 1 numaralı Çiftçe liderliği aldı. 1,5 boy kadar fark yaptı. 6 numaralı Navona ikinciliğe, 4 numaralı Melinam üçüncülüğe girdiler. 3-4 boy kadar geride 9 numaralı Hermione Granger dışında 8 numaralı Guillotine, 3 boy kadar geride 7 numaralı Valley of Flowers'ı izliyorum. 1200 geçildi. Bunun dışına 2 numaralı Heart of Hüsnü'ne geldi. Doldurup ön tarafa 10 numaralı Snow Bird hücum etmeye başladı. 3-4 boy kadar geride 3 numaralı İllüzyon. Bunun da 3 boy kadar gerisinde grubun sonunda 5 numaralı Moorland sırasıyla 1000 metre start yeri geçildi. 1 numaralı Çiftçe 2 boy farklı liderini koruyor. İkinciliğe 4 numaralı Melinam sarktı. 1 boy geride 6 numaralı Navona 800 lirayı geçirdi. 2,5 boy geride 8 numaralı Guillotine, 1,5 boy geride 9 numaralı Hermione Granger, 1 boy geride 2 numaralı Heart of Fusion'un yarım boy gerisinde 7 numaralı Valley of Flowers 2 boy kadar geride 10 numaralı Snow Bird 3 boy geride 3 numaralı Illüzyon 4 boy geride 5 numaralı Moorland sırasıyla Karadeniz koşusunda son viraj dönüldü. 1 numaralı Çiftçe düzlüğe 1,5 boy farklı önde girdi içeriden. 6 numaralı Navona ortadan 4 numaralı Melinam'ın gayretleri var. İçeriden öndeki Çiftçe'nin ekürüsü 7 numaralı Valley of Flowers ortadan 9 numaralı Hermione Granger dışından da 10 numaralı Snow Bird geldiler. 10 numaralı Snow Bird geldi, liderliği aldı. 2 at boy kadar fark yaptı. Ekürler saldırıyor ama 10 numaralı Snow Bird Karadeniz koşusunu kazanıyor. 7 numaralı Valley of Flowers ikinci, ekürüsü 1 numaralı Çiftçe üçüncü, 2 numaralı Heart of Hüsne dördüncü, 9 numaralı Hermione Granger da beşinci oldu. Koşan 3 yaşlı taylardan kısraktan olan 10 numaralı Snow Bird Karadeniz koşusunu Hışman Çizik'le kazandı.